Turuncu Mutfak'ta yeni bir tarifle yine karşınızdayız. Kayseri, Kars, Erzurum bölgesinde kendi tariflerine göre yapılan bir çöreği tarifini paylaşacağız. Kete. Biz bugün Erzurum ketesini paylaşıyoruz. Dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık, ağızda lokum gibi dağılan bir Erzurum ketesi tarifi vereceğiz. Şimdi bu güzel tarifi anlatmaya başlayalım. Ketemizin önce iç harcını hazırlıyoruz. Bir tencereyi ocağa alıp bir çay bardağı sıvı yağ ekliyoruz. Ben ayçiçek yağı kullandım. Tereyağı da kullanabilirsiniz ya da margarin. Üzerine bir su bardağı un ekliyorum. Ama ben burada biraz kavurduktan sonra yetmeyeceği için bir su bardağı un daha kullandım. Sıvı yağı biraz daha artırdım. Siz de tarifin durumuna göre biraz daha sıvı yağ ekleyebilirsiniz. Çok kuru olmamalı iç. Un yağın içinde kavrulabilecek kadar yağa sahip olmalı. Çok kuru olduğu zaman zaten topak topak olur, anlaşılır. Biraz daha yağ istediğini anlaşılır iç harcın. Diğer bölgelerde Kayseri ya da Kars bölgesinde bu yağı unla hiç kavurmadan da koyabiliyorlar. Ama biz kavurarak yapmayı tercih ediyoruz. Kimine tuz koyuyorlar, kimin içine şeker ilave ediyorlar. Her yörede farklı farklı yapılıyor. Ama ben bu tarifte içine ne tuz ne şeker kullanmayacağım. Sade bir şekilde unu yağla iyice kavuracağım. Kavrulduktan sonra soğumaya bırakacağım ve artık hamurumuzu mayalamaya başlayacağız. Hamurumuz için derince bir kap alıyoruz ve yaklaşık bir yemek kaşığı kadar mayamızı karıştırma kabımıza döküyoruz. Ve üzerine bir tatlı kaşığı kadar da toz şeker ilave ediyoruz ki mayalanmayı hızlandırsın. Ve bunların üzerine bir su bardağı ılık su ilave ediyoruz. Su ne çok sıcak ne ılık olmalı. Ve mayayı suyla iyice karışması için karıştırıyoruz güzelce. Ve bu karışımı bir on beş dakika mayalanması için bekleteceğiz. Mayalandırmazsak yoksa mayamız güzel tutmayabilir. O yüzden iyice karıştırıp artık mayalanmaya bırakıyoruz. Üzerini kapatıyoruz. Artık mayamız hazır. on beş dakikamız doldu. Gördüğünüz gibi mayamız da kabardı. Şimdi içine nişasta ekliyoruz. Yaklaşık iki yemek kaşığı ben buğday nişastası kullandım. Pirinç nişastası ya da mısır nişastası kullanabilirsiniz. Ve üzerine bir çay bardağı kadar sıvı yağ ekliyorum. Yine söylediğim gibi ayçiçek yağı kullanıyorum. iki tane yumurta akı. Yumurtanın sarılarını ayırdım üzerine sürmek için. Ve bir tatlı kaşığı da tuz ilave ediyorum. Tuzu mayalama aşamasına koymuyoruz.
Önce şeker ilave ediyorum. Sonra tuzu ilave ediyorum. Toplamda bir yemek kaşığı kadar şeker kullandım. Ve bir su bardağı da sütümüzü ilave ediyoruz. Tuzu en sona kullanacağım. Çünkü mayaya hemen temas ederse mayayı kesebilir tuz. O yüzden unun üzerine ilave ediyorum. Bir tatlı kaşığı kadar da tuz ilave ettim. Ve şimdi önce elimle karıştırmadan önce buraları biraz hızlandırarak kaşıklı yardımıyla karıştırıyorum. Biraz kıvam aldıktan sonra artık elimle dalacağım. Unu da yavaş yavaş ekliyorum. İhtiyaç olduğu kadar. Toplamda üç buçuk su bardağı un kullandım. Ama dediğim gibi azar azar ilave ederseniz daha doğru olur. Unumuzu eklemeye devam ediyorum. Artık iyice hamur kıvam aldığı için artık kaşığı bırakıp elimizle yoğurmaya devam ediyoruz. Çünkü bu aşamadan sonra kaşıkla çok doğru olmaz. Kenarlarını sıyırarak güzelce bir hamur elde ediyoruz. Hamurumuz oldu. Artık yarım saat bunu dinlendirmeye bırakacağız. Eğer vaktiniz varsa bir kırk beş dakikada dinlenirse daha güzel olur. Artık hamurumuz da mayalandı. Hamur kokmasın diye önce hamurun havasını alıyoruz. Mayasını söndürüyoruz. Ve daha sonra elimizi bir sıvı yağ batırıp yağ bulaşmasın, elimize hamur yapışmasın diye elimizi yağlayıp artık küçük küçük bezeler yapıyoruz. Bu kısımları da biraz hızlandım, hızlandırdım. Biraz uzun sürdüğü için. Tek tek birbirine eşit ölçülerde hamurlar alarak yuvarlak bezeler yapıp tek tek koyuyoruz tepsimize. Hamurları beze haline getiriyoruz ki açması daha kolay olsun. Ve daha sonra tepsi mayası dediğimiz bir olay var. Bunları yaptıktan sonra tepsi mayasında da yaklaşık bir on beş dakika beklerse daha güzel kıvam alır ve daha güzel açılır. Özellikle yufka şeklinde açarsanız bu şekilde dinlendirmenizi tavsiye ederim. Daha güzel açılır bekledikçe hamur. Çok bekletip de hamuru da çürütmeye gerek yok ama bir on on beş dakika beklerse hiç fena olmaz. Evet, bu arada hamurlarımızı bitirdik. Son bezemizi de yaptık. Ve yaklaşık bir on beş dakikada beklettik bezelerimizi. Gördüğünüz gibi artık beklettikten sonra da açmaya başlıyoruz. Ben hamur matı kullanıyorum. Hamur matının üzerinde daha rahat oluyor. Hem yapışmıyor hamur. Bir taraftan da içimiz soğudu. Hazırladığımız kete içi. Onlardan birer tane hamur, her bir bezeden birer tane açıp içine bol miktarda iç yerleştiriyoruz. Ben bol içli sevdiğim için bol bol koyuyorum içine.
Hamuru da çok fazla çok ince açmıyorum. Çünkü özellikle şimdi bu kısmı yaptıktan sonra da anlatayım. Tepsiye koyduktan sonra bu hale getiriyoruz. Üzerlerini birleştirip hamurları. Tepsiye koyduktan sonra tepsinin üzerinde iyice inceltiyoruz. Çünkü tepsiye aktarması daha zor olur yoksa. Hamurlarımızı teker teker açıp ketelerimizi yapmaya başlıyoruz. Üstünde bohça gibi yapıp ters çevirip tepsiye o şekilde diziyoruz teker teker. Ve bu kısımları da biraz hızlandırdım. Çünkü tek tek hepsini çektiğim için tek tek yapıp yerleştiriyoruz fırın tepsimize. Kalan yumurtaların sarısını iki tane yumurta kullandık tarifimizde. Yumurtanın iki tane akını hamurun içine kullanmıştık. İki tane sarıya ayırdık. Bu hamurların üzerine sürüp fırına vermeden önce süreceğiz. Gördüğünüz gibi hamurlarımızı da üzerine yumurta sarılarını sürdük. Fırına vereceğiz bu aşamadan sonra. Gördüğünüz gibi hepsi sapsarı fırına girmeyi bekliyor. Ketelerimiz fırından çıktı. Gördüğünüz gibi nar gibi kızarmış çok güzel keteler oldu. Erzurum'a layık Erzurum ketesi oldu. Şimdi bir tanesini bölüp bakıyoruz. İçi bol, dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık lokum gibi. Gerçekten güzel bir tarif oldu. Yiyecek olanlara, deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Bu güzel videoların devam etmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup bildirimler için zili açmayı unutmayın lütfen.